O karaktere ne yüklüyorsam o duygularla o işin içerisine giriyor ve onu oynuyor.
Arkadaşlar merhaba, Tarihçe YouTube kanalındasınız. Bu videoda biraz Halil İbrahim Ceyhan'ın geçen yaz bahsettiği bir sinema filmi vardı. Ben Çocuk isimli bir sinema filmi. Aytaç Medya ile anlaşma imzalanmıştı. Hatta Ömer Gecu falan ismi de geçmişti bu projeyle alakalı. Ama ondan sonra bu filmle alakalı hiçbir haber, hiçbir duyuru, ne bileyim bir reklam, bir tanıtım, hiçbir şey gelmedi. Halil İbrahim Ceyhan'ın daha önce de bahsettiği sinema filmleri anlaşması vardı. Sezon sonu falan düşünüyoruz demişti ki Emanet dizisi döneminde. Maalesef o projeler de yok oldu. Bir daha ses soluk çıkmadı. Acaba bu bahsedilen Ben Çocuk adlı sinema filmi de mi böyle olacak ki inşallah böyle olmaz. Çünkü Halil İbrahim Ceyhan şu an içinde bulunduğu Kirli Sepeti dizisinde maalesef ki hiç görünmeyecek kadar görünmüyor. Yani öyle söyleyeyim, 2,5 saatlik dizide 2 ya da 3 dakika ki bizler Halil İbrahim Ceyhan'ı ekranlarda görmeyi çok özledik. Bir dizi film olsun, bir sinema filmi olsun. Nedense, nedenini bilmiyorum. Tanıtımı yapılan Ben Çocuk adlı sinema filmi ki Halil İbrahim Ceyhan kendi beyanıyla da söylemişti. Yanlış hatırlamıyorsam Haziran ya da Temmuz diye bahsetmişti. Yani umarım tarihi yanlış hatırlamıyorumdur ama o açıklamadan sonra hiçbir şekilde ne bir lafı geçti ne bir bahsi geçti. Hiçbir şekilde bir daha ses soluk çıkmadı o projeyle alakalı. Yine söylüyorum, umarım inşallah o da iptal edilmemiştir. Halil İbrahim Ceyhan'ın daha önce bahsettiği sinema filmleri bilmiyorum, nedensiz sebepsiz hiçbir açıklama yapılmadan ortadan kayboldu. İnşallah bu da öyle olmaz. Ben gerçekten Halil İbrahim Ceyhan'ı bir sinema filminde seyretmeyi çok istiyorum. Bekliyoruz da. Videomu buraya dek izleyen herkese teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.